Isparta Milletvekili Sayın Aylin Cesur. Buyurun Sayın Cesur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, Türkiye çok büyük bir afet yaşıyor. Kaybettiklerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, AK Parti Adıyaman Milletvekili Sayın Yakup Taş'a ve eski e, yine AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sıtkı Güvenç'e de e, ve yakınlarına, AK Parti camiasına başsağlığı ve sabır dileklerimi iletiyorum. Evet, nefes almakta zorlandığımız, hatta yediğimiz bir lokmanın e, boğazımızdan geçmediği ve gerçekten bağrımızı yakan bir acıyla milletçe karşı karşıyayız ve bununla mücadele ediyoruz. Bir keder çöktü e, hepimizin üzerine. E, milletçe kayıplarımıza çok üzgünüz ama biz burada milletin temsilcileriyiz ve üzülmek yetmiyor. E, ondan dolayı neden oldu, neler oldu, ne eksikti, tedbirler alınsaydı böyle olmaz mıydı? E, bir daha deprem olacak diye bar bar bağıran, e, İstanbul'da olası bir depremi sinyallerini veren, anlatan e, bilim adamları var. Onlara rağmen yirmi yılda, yirmi bir yılda neler dikkate alındı, bunlara bakmamız gerekiyor. bin beş yüzlü yıllardan itibaren farklı zamanlarda yedi ve üstü büyüklüğünde yirmi beş tane depremle sarsıldı Türkiye ve bilinen elli bine yakın vatandaşı bu depremde kaybettik. Canlarımız enkaz altında kurtarılmayı beklediler ve milyonlarca kişi de kış şartlarında gerek enkazda gerek sokaklarda donmayla karşı karşıya kaldı. Hala ulaşılamayan vatandaşlar var. Ben Malatya'daydım. Malatya'da bölgede çalıştım. Ee, köy köy her yeri dolaştık. Doğanşehir çok kötü durumda özellikle. Ama köylerdeki vatandaşlar hala perişan. Bakın gittiğim bölge geçen haftadan beri ne oldu diye dün yine vatandaşlarla konuştuğumda hala çok büyük eksikliklerden ve çok ciddi problemlerden bahsediyorlar. Evet, sorular uçuşuyor hepimizin aklında, beyninde. Depremzedeler kurtarma ekipleri ilk yirmi dört saatte gelseydi acaba yakınlarımızı kurtarır mıydık diyorlar. Ve dondurucu şartlarda yapayalnız kendi çuvallarıyla çevirdikleri bir odunla sığınan yirmi beş tane vatandaşın olduğu yine Doğanşehir merkezde bir kadın bana dedi ki bit olduk vekilim. Kendimiz sığındık. Hala daha yeni bir gün önce çadır gelmişti. Gelmemişti. Gidip merkezden alıp gelmişler. Dört aile aynı çadırda kalıyorlardı. Ve su yoktu. Sanitasyon inanılmaz büyük bir problem. Doktor milletvekili olarak bu konuda uyarıyorum. Çok ciddi hastalıklarla karşı karşıya kalabiliriz. Ve o kadın bana dedi ki yetmiş sene evvel bir deprem daha olmuş burada. Bizim bu topraklarda bu deprem tekrarlandığına göre bu belki bizim kaderimiz ama neden, neden biz hala bu kadere kurban ediliyoruz? Neden kurban ediliyoruz?
Evet, anne babasını kaybeden korumasız çocuklarımız var. Aile Bakanı refakatsiz hiçbir çocuğu derneğe, vakfa teslim etmemiz söz konusu değil dedi. Ancak Sakarya'ya getirilen dokuz yetim çocuğun Diyanet İşleri'ne bağlı Mekke Mescidi Hanife Akın Kur'an kursuna yatılı verildiği ortaya çıktı. Ve Aile Bakanlığı geri aldık çocukları dedi. Ancak vakıf görevlilerinden biri çocukların Diyanet'e bağlı bir yere yerleştirildiğini iddia etti. Enkazdan kurtarıldığı bilinen kayıp çocuklar. Bunu ilk andan beri dikkatini çekiyoruz. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ilk olarak uyardığı, en önem verdiğimiz konu bu diye kamuoyuna gündeme getirmişti. O gününden beri takipteyiz. Dün Çocuk İstismarı Komisyonu'nda sorduk bu soruları. Yine altı yaşında bir çocuğumuz için kurulmuştu biliyorsunuz. Bir vakıfta tecavüze uğrayan bir çocuğumuz için bu komisyon. Ve İçişleri Bakanlığı yetkilileri dün kimsesi bulunamayan iki yüz on üç çocuk var dedi. Detaylı olarak da açıkladılar. Ancak Aile Bakanlığı'nın sayfasında yetmiş dokuz olarak açıklanıyor ve kafalar bulanık. İşte biz o bulanıklık giderilinceye kadar tek bir çocuğumuzun dahi mağdur edilmesine izin vermeyeceğiz. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. AFAD iki bin yirmi iki yılında bütçe on iki milyarken iki bin yirmi üçe neden sekiz milyara indirildi mesela? Hem de AFAD'ın yirmi üç Kasım iki bin yirmi ikide raporu var, eksikliklerle doluyuz diyor. Gölyaka depreminden sonra. Bırakın yirmi bir yılı, Kasım iki bin yirmi ikiden beri ne yaptınız? Bunu bize haber verin, bunu söyleyin bize. En hayati öneme sahip yerler arasında sağlık kurumları var. dört yüz kırk sekiz sağlık çalışanı, iki yüz bir polis, iki yüz on dört emniyet mensubumuzu yitirdik ve onlar depremzedeydi ve onların başka depremzede polislere, sağlık memurlarına ne yer verildi ne kalacak ve çalıştırılmaya devam ettiler. Son derece uygunsuz koşullarda. Bakın Kızılay, Malatya'da dünyanın en büyük konteyner üretim fabrikalarından birisine sahip. Konteyner stoklanmasını ekonomik gerekçelerle yapamadıklarını açıkladılar. Ve stokların yardım kuruluşlarına satılması konusuna hiç girmek istemiyorum. Çok, bu çok büyük bir utancımız ve Kız-
Buyurunuz.
ve Kızılay'ın bizden sonraki nesillere böyle hatırlanmasını istemiyorum. Elbette bunların gereği yapılacak ama yani bunlar araştırılacak ve düzelecek. Kızılay hak ettiği o eski güvendiğimiz, hepimizin onurla ve gururla çalışmalarını takip ettiği bir kurum haline getirilecek. Evet, krizlerin faturası var elbette ve Covid on dokuz salgınındaki gibi bu faturayı üniversite öğrencilere yine kesildi ve eğitim hakları alındı. Bu da başka bir sorun. Yine odalar, jeoloji mühendisleri odası, inşaat mühendisleri odası, mimarlar odası bağırıyor ve diyorlar ki inşaat ve mimarlar iki bin on üç yılında bizim denetleme hakkımız elimizden alındı. Evet, bunlar da düzeltilecek, bunların tamamı. Ve son üç yılda iptal edilen üç yüz güçlendirme ihalesi var. Onları da soracağız. İskenderun Devlet Hastanesi'nde depreme dayanıksız dendiği halde neden devam edilmiş? Bütün bunların hepsini soracağız. Ve yine bölgede e, tarımsal ekim yapan ve hayvan yetiştiren çok önemli bir nüfus var. Türkiye'nin yüzde yirmi neredeyse gıda e,
Tamam.
Ve bunların da muhakkak çok ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor. Bunları siz yapamayacaksınız. Öyle görünüyor. Biz yapacağız. Çok çok önemli. Derhal oradaki yaşayan köylülere orada yaşama imkanları sağlanmalı ve ne varsa devletseniz devlet tarafından karşılanmalı. Zaten çiftçi köylü çok zor durumda son yıllardaki bütün bu kötü yönetimle. Ve imar afları, o da ayrı bir konu. Bütün bunlar araştırılacak. Depremde giden binaların ne kadar imar affından geçmiş ve internet neden kesilmiş depremin üçüncü günü? Bütün bunların hepsini elbette araştıracağız. Japonya'da aynı şiddete deprem olurken bir tane çivi bile yerinden oynamazken neden bizde bu kadar canlar gitti? Elbette bunları hepsini tek tek çıkaracağız. Ve enkaz yüz milyon ton Erciyes Dağı demek. Burada ancak asbest var. Bununla ilgili uyarmak istiyorum. Ve diyorum ki görülüyor ki Türkiye büyük bir enkaz kaldırıyor ama bu sadece depremin enkazı değil. yirmi bir senelik bir enkaz. AK Parti enkazı bu. Milletimiz kaldıracak bu enkazı on dört Mayıs'ta ve biz hep